Sevgili hemşehrilerimiz.
Allah'ını seveyim sen. Yaşasın Cumhuriyet.
Emek, refah, adalet, Hülya annenin yolu.
Kıymetli alkışlarınızla daha coşkulu şekilde efendim.
Çok kıymetli Ceyhanlı hemşerilerim, çok kıymetli Ceyhanlı komşularım. Bu arada e, ilçe başkanlarımız burada. E, Ceyhan Belediyesi'nin çok kıymetli personeli de tabii çok emek verdi. Günlerdir uğraşıyorlar. Onların emeğine de e, teşekkür ediyoruz. Ayrıca burada emniyet mensupları arkadaşlarımız var. Onlar da bizim güvenliğimizi sağlıyorlar. Onlara da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Tabii e, bugün çok anlamlı bir gün. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü. Geçmişimizle gurur duyarak, geleceğe umutla bakarak kutlamak için buradayız. Cumhuriyet, Türkiye'nin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin sembolüdür. yüz yıl önce Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti köklü bir devrimle modern bir toplumun temellerini atmıştır. Bu de- değerli mirası korumak ve daha ileriye taşımak hepimizin görevidir. Cumhuriyetimizin bize sunduğu özgürlük, eşitlik ve adalet değerlerini yürekten hissedelim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını bugün Fener alayımız, dans gösterilerimizle, yanında, yarın da Sevincenk konserimizde coşkuyla kutluyoruz. Ee, hatıra ormanımızı, ağaçlarımızı diktik bugünün anısına. Ayrıca yüz tane kadınımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, ayrıca e, atamıza Anıtkabir'e götürdük. Tabii ki coşkuyla Ceyhan'a yakışır, Ceyhanlı'ya yakışır bir kutlama e, başlattık. Salı gününden bu yana etkinliklerimiz devam ediyor. E, bugün minik çocuklarımızla resim yarışmalarımız oldu tabii ki. Tabii bugün e, valsimiz, Atatürk'ümüzün sevdiği vals, e, ayrıca zeybek oyunumuzla taçlandıracağız.
Tabii bu arada diyoruz, yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın, çok yaşasın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bunlar sevgili hemşehrilerimiz.